Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar günün şampuanı Odine Solution hakkında konuşacağız. Dün arkadaşlar yüzde sekiz küsürlük bir dökülme yapmıştı. Bugün yüzde on tavan çekerek dünkü kaybını da arkadaşlar telafi etti diyebiliriz. Son fiyatını seksen üç lira yirmi beş kuruşa getirdi. Entra kağıdını sattığımda iki tane lot buna ekleme yaptım diye söylemiştim sizlere. on lotum var. Maliyetim otuz dokuz yirmi beş, e, getirisi de yüzde yüz on iki nokta on oranında bir karlılığımız var arkadaşlar. Diğer kağıdımız Artemis Halı. Artemis Halı da yüzde beş küsürlük bir dökülme yapmıştı. Bugün yüzde altı nokta yirmi yedilik bir oranla yükseliş göstererek arkadaşlar bu da dünkü kaybını telafi etti diyebiliriz. Üzerine çıktı. Son fiyatı elli dört lira yirmi beş kuruşa getirerek Artemis Halı'da iyi performans gösteren kağıtlardan biri oldu diyebilirim. Satılabilir adetim yirmi iki tane, hala elimde muhafaza ediyorum. Maliyetim elli lira on üç kuruş, yüzde sekiz nokta yirmi iki oranında bir karlılığa sahibim Artemis Halı'da da arkadaşlar. Ve üçüncü kağıdımızda Oba Makarna dün dökülmüştü arkadaşlar. Bugün yine bir miktar daha döküldü. yüzde bir nokta doksan sekiz oranında bir daha çekilme daha yaparak son fiyatını kırk dört lira altmış altı kuruşa getirdi. on lotum hala elimde duruyor. Maliyetim otuz dokuz lira yirmi dört kuruş. Getirisi de karlılık oranında yüzde on üç nokta seksen bir oranında arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir Borsa İstanbul'a göz atalım. Ondan sonra arkadaşlar kağıtlarımızı değerlendirelim. Borsa İstanbul'a bakıldığında dün yapmış olduğumuz canlı yayın faaliyetinde söyle konuşmuştuk. Yani, e, genellikle çarşamba günleri arkadaşlar e, Borsa İstanbul yatay hareketlilik gösteriyor. üç aşağı beş yukarı hareketlilikle yatay gidiyor demiştim. on yedi puanlık bir geri çekilme yaptı. Sıfır çekti diyebiliriz. Yani yatay hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar. Şurada dokuz bin beş yüz on dört seviyesi arkadaşlar. Burada direnç gösteriyor demiştik daha öncesinden. Bakın buraya defalarca kez vurmuştu. Buradan destek bulacağı benziyor arkadaşlar dedik. Destek buldu yukarı doğru fakat tekrar yeniden günün ilk yarısından sonra aşağı doğru yeniden döküldü arkadaşlar. Ve aynı destek noktasına tekrar geldi. Bir kez daha oraya iğne vurup bir tık yukarı çekildi. Hala dokuz bin beş yüz on dört seviyesinde arkadaşlar. Destek noktası olarak çok iyi çalışıyor diyebilirim. <clears throat> Yani savaş gerginliği, Amerika'dan gelen enflasyon verileri falan e, negatif bir gerginlik yarattı Borsa İstanbul'da diyebiliriz. Ama şöyle bakıldığında Borsa İstanbul gerçekten arkadaşlar zirve noktasından çok aşağı dökülmedi. Hani çok böyle negatif ters siyasi haberler falan gelirse dokuz bin dört yüz destek noktası aşağıda demiştik. Oraya kadar dökülmemesi, dokuz bin beş yüz on dört seviyesinden destek bulması bana göre gayet iyi diyebilirim. He, Borsa İstanbul çok aşağı dökülmedi ama bizim kağıtlarımızın yani sığ tahta denilen, yan tahta denilen e, BIST elli, BIST otuz dışındaki tahtalar biraz e, diğer tahtalara nazaran, hisselere nazaran biraz fazla dökülme yaptılar. Ama Borsa İstanbul o kadar çok aşağı dökülmedi. Hala umut var diyebiliriz. Yani hedefimiz yukarıda on binler. Perşembe ve Cuma günü ufaktan bir toparlama olacaktır diye düşünüyorum Borsa İstanbul'da. Çünkü kafalarda herhangi bir belirsizlik kalmadı. Hani belirsizliği sevmez diyorum ya Borsa İstanbul. Belirsizlik kalmadı, artık ufaktan yukarı hareket alabilir diye düşünüyorum. Bakalım, sabırla bekleyip göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımıza teker teker bir göz atalım. Oba makarnadan başlayalım. Oba makarna arkadaşlar dün de dökülmüştü. yüzde beş küsür bir oranla dökülme yapmıştı galiba. E, yanlış hatırlamıyorsam bugün de yüzde bir nokta doksan sekiz oranında dökülme yaparak son fiyatını kırk dört lira altmış altı kuruşa döktü arkadaşlar. Şöyle hemen grafiğimizi bir açalım. Grafik üzerinden bir göz atalım. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar Oba Makarna'da grafiğe baktığımızda aslında şöyle bir e, dikkat çeken şey şu arkadaşlar. Grafikte çok uzun uzadıya böyle barlar görünmüyor. Çok küçük hareketlilikler var. E, şeylerde, barlarda sanki böyle algoritmik robotun e, kendi otomatik yaptığı satışlara benziyor aynı. Uzun, çok uzun bar atarak böyle işlem hacmi yani düşük görünüyor. Onu söyleyeyim. Ama e, kağıt şey değil, umutsuz değil yani. Şöyle bakıldığında şurada birinci tavan bölgemiz vardı. kırk üç lira kırk dört kuruş. Yeniden oraya doğru e, yol alıyor ufaktan. <clears throat> Buradan defalarca kez destek bulmuştuk daha önce ve buralar bu kağıt için daha önce de söylemiştim, dibin dibi noktalar arkadaşlar. Buralardan alım e, fırsatı olabilir, alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yani Oba Makarna'da her sene bir milyarın üstünde karlılık yapan bir şirket, yüz tane ülkeye makarna satan e, gerçekten iyi performans gösteriyor diyebilirim karlılık açısından. Buralarda dibin dibi. Sadece bu kağıttaki olumsuz olan tek şey arkadaşlar, E, lot, e, elindeki lotlara, mevcut lotların yüzde ellisinin kurumsalda olması negatif, yüzde ellisi bireysel yatırımcıda. Kurumsal yatırımcıların da daha öncesinden söylemiştim, kendi ortakları olabilir arkadaşlar. Böyle Ali Cengiz oyunu yapalım, silkeleme yapalım diye kendi ortağı olduğu kurumlara e, paylaştırmış olabilir lotları.
Ama en nihayetinde yukarı doğru yüzünü dönüp gidecektir. Henüz hiç fiyatlanmamış bir tahta. E, ilerleyen günlerde tekrar yeniden Borsa İstanbul on binlere doğru yürüdüğünde bu da zirvesine doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şu yukarıda da bir kap boşluğu vermişti. Orayı da dolduracaktır yani yukarı doğru gidip. Sadece sabırlı olmak gerekiyor. Başka çare yok. Bugün biliyorsunuz bugünlerde Borsa İstanbul'da olumsuz haber serisi sık sık geldi ve bizi gerçekten yıprattı diyebilirim. Sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer kağıtlarımıza göz atalım. Hemen diğer kağıdımız arkadaşlar Artemis Halı. Artemis Halı'da dün yüzde beş küsürlük bir dökülme yapmıştı. Bugün yüzde altı nokta yirmi yedilik bir yükseliş performansı gösterdi. elli dört lira yirmi beş kuruşa getirdi. Dünkü kaybını çıkardı ve bir tık da üzerine çıkmayı başardı arkadaşlar. Gerçekten e, iyi performans gösterdi diyebiliriz. Artemis Halı'nın arkadaşlar daha öncesinde de konuşmuştuk. Her videoda neredeyse söylüyorum. Sadece yirmi milyon gibi çok az bir lotu var piyasada. E, ilerleyen günlerde yani yüz liraları falan test etmeye gittiğinde belki bölünmeye gidebilir. yüzde yüz bölünmeye gidiyoruz derse kırk milyon lotu olur piyasada. Ki kırk milyon lot bile bana göre çok az diyebilirim arkadaşlar. O yüzden yirmi milyon lot cücük kadar bir lotu var diyorum. Az lotu olan kağıtlar değer oluyor, itibar görüyor yani, öyle söyleyeyim. Bakalım, sabırla bunu da elimde tutuyorum. Daha öncesinden on dört lotum vardı. yirmi iki lota çıkarmıştım. Maliyetim elli lira on üç kuruş arkadaşlar. Hiç de fena sayılmaz yani, memnunum diyebilirim şimdilik. Evet, şöyle baktığımızda tavan serisini tamamladıktan sonra aşağı doğru dökülmüştü. elli iki lira on kuruş üzerinde yatay bir hareketlilik vardı arkadaşlar. Gerçekten burası destek noktası olarak çok iyi çalışıyor demiştik. Yatay gidiyordu. Baskı yiyince aşağı döküldü ve bizim çok iyi çalışan güçlü destek noktamız elli iki on bize direnç noktası haline gelmişti. Şurada test etmesine rağmen tekrar geri döküldü kıramayıp. Şimdi bugün bakıldığında arkadaşlar tekrar yeniden elli iki onun üzerine çıkmayı başardı. Fakat oradan böyle bağımsız üç tane bar atamadık. Hala o çizgiye dokunuyor yani bırakmış olduğu barla. E, yarın buradan kurtulmaya çalışacağız. Yani elli iki lira on kuruşu terk etmeye çalışacağız arkadaşlar. üç tane bağımsız bar atabilirse evet burayı artık kırdık. Yönümüzü yukarı döndük diyebileceğiz arkadaşlar. E, şöyle bakıldığında bulunduğu yer hiç de fena değil yani, öyle söyleyeyim. elli iki onu e, test etti. Yukarı doğru hareketlilik alacak. Bunun zirvesi ne kadarmış? Şöyle zirvesine bir bakalım arkadaşlar. Yani şurada altmış beş civarı falandı galiba. Evet, şuraya gelmiş. altmış yedi liraymış arkadaşlar. Zirvesi altmış yedi lira. E, mevcut fiyatı da elli dört lira yirmi beş kuruş. Yani çok da uzak değil diyebiliriz zirvesine arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul'da artık bütün belirsizlikler kafalardan kalktığı için Borsa İstanbul yukarı doğru hareketlilik alırsa arkadaşlar bu kağıtta yukarı doğru hareket alacaktır. elli sekiz altmışlara doğru yürüyecektir diye düşünüyorum. Bakalım, hayırlısı olsun, bekleyip görelim arkadaşlar.
Şimdi diğer kağıdımıza göz atalım arkadaşlar. Diğer kağıdımız günün şampuanı Odine Solution. Odine Solution dün yedi nokta yetmiş dokuzluk yani yüzde sekize yakın bir dökülme yapmıştı. Adeta döküldüler diye adeta döküldü diyebiliriz. Bugün de yüzde onluk bir yükseliş performansı göstererek dünkü kaybını tekrar yeniden kazandırdı diyebilirim <laughs> yatırımcısına arkadaşlar. Son fiyatı seksen üç lira yirmi beş kuruşa geldi. on tane lotum var. Daha önce de söylemiştim. Entra'yı sattığımda sekiz lotum vardı Odin'de. iki tane bundan aldım arkadaşlar parasına diye söylemiştim. E, karlılık oranım yüzde yüz on iki nokta on arkadaşlar. Şöyle e, hemen Odin Solution'da şeyine bir göz atalım grafiğine. Şimdi Odin Solution'da teknoloji şirketi olduğu için bunu elimde tutuyorum arkadaşlar demiştim. E, yani enerji şirketi Entra'yı sattım da genel anlamda bakıldığında enerji şirketleri böyle beklenen e, performansı göstermiyorlar. Ama daha öncesinden Google'da bir yazı düşmüştü. Tek, e, yabancı yatırımcı teknoloji şirketlerine yöneliyor diye. Ben de o yüzden e, arkadaşlar demiştim e, teknoloji şirketi olduğu için Odin, Odin Solution'da bunu elimde tutmayı düşünüyorum dedim. Entra'yı satıp e, iki tane lot buna ekleme yapmıştım parasıyla. Kalan parayla da hmm, Limak aldım. Evet, şöyle arkadaşlar grafiğimize geçelim. Bunu da grafiğini bir inceleyelim. Hemen şöyle. Grafiğimizi açtığımızda arkadaşlar diğer kağıtlara nazaran bu kağıt gerçekten çok iyi performans gösteriyor diyebilirim. Şöyle bakıldığında tavan serisini bozduktan sonra çok makul miktarda bir geri çekilme yapıp yani tam bir düzeltme yapıp yoluna tekrar yeniden yukarı doğru devam etti arkadaşlar. Şurada eski zirve noktası seksen beş lira kırk kuruşta arkadaşlar ve seksen üç lira yirmi beş kuruştayız. Yani zirvesine çok yakın, sat sinyali bölgesinde kırdığında zirvesinde tazeleyecektir arkadaşlar. Sat sinyali hemen şurada baktığımızda seksen altı lira on kuruşta ve muhtemelen arkadaşlar yani Perşembe ve Cuma günü bu yeni zirve yapabilir gibi görünüyor. Gerçekten e, sevdiğim kağıtlardan biri. Hani iki tane teknoloji şirketi var aslında, iki taneye gerek yok ama bir Reeder Teknoloji elimde var. Bir de bu var. Bu kağıt henüz, yani Reeder yeterince fiyatlandı ama bu kağıt daha henüz fiyatlanmadığı üzere elimde tutuyorum. Bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi artık Perşembe, Cuma Borsa İstanbul yukarı doğru bir miktar yol alacaktır. Çünkü belirsizlikler ortadan kalktığı için savaş gerginliği olsun, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen e, enflasyon verilerini falan Borsa İstanbul fiyatladı. Artık bundan sonra ufaktan yukarı doğru hareket, yani çok rally şeyi değil de böyle ufaktan yukarı doğru yüzünü dönecektir. Hedefimiz Borsa İstanbul'da on bin seviyesi arkadaşlar.
Buradaki hedefimiz de sat sinyalini kırıp yeni zirve yapması, yani seksen altı onun üzerine atmasını bekleyeceğiz yarın. Evet, kağıtlarımız bunlar arkadaşlar. Hedeflerimiz de bunlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.